Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bahçemiz için yaptığım şelale görünümlü küçük süs havuzumuzun yapımını paylaşacağım. Bu küçük süs havuzumuzun yapımında tamamen atıl malzemeler kullanmaya çalıştım. Çevreden bulduğum birkaç tane plastik kasa, eski bir e, plastik saksı, iki tane de peynir kabı kullandım. Küçük şelalenin şeklini kaba taslak verdikten sonra bu malzemeleri birbirlerine kaymamaları için telle bağladım. Ee, yapacağım harçlı bezin harcının alt tarafa akmaması için malzemeleri naylonla kapladım. Kaplarken de tamamen şekli vermeye çalışarak kapladım. Kaplama işlemi bittikten sonra çimento ve suyla cıvık bir harç kardım arkadaşlar. Kardığım bu harcın cıvık olması lazım çünkü kullanacağımız malzemeyi e, içine koyup tamamen bunu emdirmemiz gerekiyor. Eski bir masa örtüsü kullandım ben. Masa örtüsünü harcın içine koyuyorum ve harcı emecek şekilde iyice karıştırıyorum. Sonra e, kullandığım bezi malzemenin üstüne yayarak girinti çıkıntıları elimle vermeye çalıştım. Harcın kalan kısmını elinizle e, her tarafa güzelce yayarak daha sağlam ve sert bir harç oluşmasını sağlayabilirsiniz. İki gün kadar kuruttum. Bu kuruma esnasında arada bir su verdim çatlamaları falan önlemek için. Kuruma işlemi bittikten sonra arkadaşlar en alttaki küçük e, havuza suyun devir daimini yapabilmek için matkap vasıtasıyla küçük bir delik açtım. Açtığım bu delikten serum hortumu geçirdim. Geçirdiğim serum hortumunun e, baş kısmına soğuk silikon yaparak su sızdırmazlığını sağladım. Geçirdiğim hortumun diğer ucunu en alttan en arkaya kadar uzatarak arka taraftan çıkarttım. Motoru bağlayacağım yere getirdim.
Arkadaşlar, e, piyasada su tut ya da su kes diye satılan böyle beyaz renkli boyalar var. Bu boyadan alarak e, yirmi lira verdim ben bu boyaya. Boyadan alarak malzemenin tamamını beyaza boyadım. Su gelen yerleri maviye ve e, dağ gibi görünen yerleri de hafiften kahverengiye boyayarak bir desen verdim. En üstte de bir e, testi yerleştirip onun da arkasından delerek bir hortum geçirdim ve su devir daiminin çıkış ucuna da onu bağladım. Motordan çıkan su e, testinin ucundan havuzumuzun en üst şelale kısmına akıyor ve oradan da alt havuza, en alt havuzdan da deldiğimiz delik vasıtasıyla tekrar motora gidip devir daimi sağlıyor. Böyle küçük bir çalışmamızı sizlerle paylaşmak istedim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.